Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Şu an pancar yeri hazırlıyoruz. Arkamda üç metre Hisarların rotavatörü takılı veya alabora artık nasıl hitap ederseniz. Normalde bu araca tutmuş çekecektik ama biraz kesekli olduğu için rotavatör çekmeye karar verdik. Şu an arazimizde en son uygulama yapıyoruz. Bundan sonra ekim, daha sonra sulamaya geçeceğiz. Oh. Arkadaşlar traktörümüz L dört kırk zaten biliyorsunuz. Rotavatörü yeni aldık daha. üç metre alabora. Arkasında ağır merdanesi var. Bu arazide tekrar bir ikinci işlem yapmayalım diye bu şekilde aldık. Böyle göstereyim. Daha yeni.
Şu an ilerleme hızımız saatte beş nokta iki kilometre, beş nokta bir değişiyor. Ha, neden bu rotavatörü aldınız deseniz, bir defa diğeri iki otuzdu, bu üç metre. Yani iş kolaylığı sağlasın diye. Traktör ufak geliyordu. Ya diğer traktörü kullanıyorduk. Buna taktığımız zaman da ufak geliyordu. Yakı da biniyordu. Şu an bizim için iş kolaylığı sağlıyor. Arkasındaki hafif merdane vardı. Bunda ağır merdane var. İkinci bir işleme gerek kalmıyor. Tekrar lastikle sıkıştırmamız gerekiyordu. Bunda ona gerek yok. Direkt kendisi hallediyor. Hani tek bir işlemde hallederim dedik. Fiyat olarak da diğer markalara göre daha uygundur Hisarlar. Eski rotavatörümüz de bizim Hisarlardı. Ondan bunun farkı merdanesi farklı, daha geniş. Bir de disli sistem farklıymış. Diğeri zincirliydi, bu disli. Daha iyi yapmışlar. Bu şanzımana bağlı olan kısım. Sizler ne yaptınız? Pancar yerine hazırladınız mı? Ekenler var mı? Şu an Ereğli bölgesi ekimlere başladı. Bir iki hafta içinde yaklaşık ekimler biter burada. Ondan sonra sulama yapacağız. Bu sene biraz da kurak gidiyor. Yani öyle bir sıkıntımız da var. Çok fazla yağış almadı bölgelerimiz. Toprağımız da kuru, gönen yok. Ekeceğiz, arkasına hemen yağmurlama döşeyip sulamaya geçeceğiz. İşler yoğun biraz. Alabora traktöre uygun geldi. Biz büyük gelir mi acaba dedik. Zaten traktör aldığımız yerden aldık bunu da. Onlar da herhangi bir sorun yaşamazsınız, bunu alın dediler. Onların tavsiyesi üzerine üç metrelik aldık. Yani traktörde herhangi bir zorlanma yok. Şu an bin beş yüz devirle çalışıyor. ikinin C'sinde hızı beş. beş yüz kırk devir bölü dakikada kuyruklu devri.
Öyle aşırı bir kesekli tarlada değil. Çalışması için uygun bir ortam var. Şu an bu traktörün bana göre tek eksiği, yani kolları kaldırdığımız zaman kuyruk mini durdurup indirdiğimizde tekrar kaldırması lazımdı otomatik. <laughs> Maalesef onu yapmıyor. Şu an İkisini de ben yapıyorum. Yani kuyruk mini durdurmasak da bir şey olmaz da yine arkadaki makineye zarar vermeyelim. Devir sabitleyicisi yok ama onu el gazıyla kendim ayarlıyorum. Ayak gazına bağlı olduğu için ayak gazıyla aradıktan sonra halat çekiyoruz direkt. O kolay oluyor, sıkıntı yaşatmıyor. Böyle camı bu. Bayağı ses sistemi değil yani. Sesi direkt almıyor. Camı kapattığım zaman gördünüz değil mi? Ses neredeyse yok. Dışarıda çok yoğun bir çalışma yapıyor aslında ama içerisi sessiz sedasız. Aynalarda ayarladım görebileceğim şekilde. Rahat bir çalışma oluyor. Bugün aslında biraz geç geldik. Yağlamasının bakımını yaptık. Dün gece aldık ötede alelacele. Normalde tıtmık olacaktık. Geldik baktık. Tıtmık olmaz. Bizim rotörüne gelsek o da iki işlem yapacağız. Bayağı sıkıntı yaşayacağız. Hemen aceleyle gittik aldık geldik. Sabah da yağlamasını yaptık. Şimdi işleme başladık. Yani böyle arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz? İşler ne durumda? Şeker pancarı hakkında bilginiz var mı? Bu araziye yirmi yedi kilo taban gübresi attık. Aslında elli kilo atmamız lazım. Biraz az attık ama bu sene böyle deneyeceğiz. Gübre çok pahalandı. Atamıyoruz istediğimiz kadar. Fiyatlar uçtu.
Artık yağmurlama ile gübre tahliyesi yukarıdan yapacağız. Tabi ne kadar raban gübresi yemiş bilemiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gece mesaiye devam ediyoruz. Az bir arazimiz kaldı sayılır. Görüşmek üzere.